Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burçin Göktaş. Gürbüzdüm, Göktaş oldum. Her neyse, bu videoyu başlatmamdaki sebep diş teli sürecim. Özelden mesajlar alıyorum, yorumlar alıyorum. Ben de dedim ki Burçin en başından en sonuna kadar bu süreçten tekrar tekrar bahset. Ee, ve zaten diş tellerimin çıkmasına da iki ay kaldı. Geçen gün diş randevum vardı. Diş randevuma gittim ve doktorum güzel haberi verdi. Aslında çok da güzel olduğu söylenemez. Çünkü diş tellerimi gerçekten çok seviyorum. Ee, çıkınca bir boşluğa düşeceğim kesin. Her neyse, kırk gün sonra bir randevum daha var ve bir işlem uygulanacak. yirmi gün sonra da diş tellerim çıkacak. Ee, dediğim gibi bu süreçten sizlere şimdi bahsedeceğim. Seneler önce ben böyle lise zamanında falan dişlerimden gerçekten rahatsız olmaya başladım. Çünkü böyle hmm, bana tavşan dişli diyorlardı. Hani bir şey oluyor, tavşan dişli, tavşan dişli. Ön dişlerim benim. Ee, ilk görseli bulabilirsem şuraya koyarım. Çapraşıktı, yani üst üsteydi. Böyle sivri duruyordu. Böyle değişik duruyordu. Beni artık rahatsız etmeye başladı. Tabii o zamanlar gençlik daha da gözüme batıyordu. Aynaya baktığımda dişlerim hoşuma gitmiyordu. Gülerken de böyle aha falan böyle içimden gelerek kahkahalar atamıyordum. Ee, lisede bu durum beni rahatsız etmeye başladı. Tabii ki o zamanlar maddi açıdan bu durum e, yani beni zorlayacağı için bu sürece giremedim. Neyse, aradan yıllar geçti. Ne zaman maddi açıdan kendimi yeterli hissettim, kendi dişlerimi kendim yaptırabilirim dediğim süreçte de e, arkadaşımın ve kuzenimin tavsiyesiyle bir doktora gittim. E, bu doktora gitmemdeki en önemli sebeplerden biri, her ne kadar maddi açıdan kendimi yeterli hissetsem de taksit taksit bunu ödüyor olmamdı. Gerçekten doktorumun şu düşüncesi çok güzeldi. E, Burçin, bu işleme başlarız. E, bir ay sonra, iki ay sonra hangimiz hani e, net bir hayat yaşıyoruz, garanti bir hayat yaşıyoruz, ne olacağı belli olmaz diyerek e, sen her ay geldiğinde işlemin uygulandığında onun parasını ödersin dedi. Tabii ki bu şöyle: sizin dişinize beş bin dedi ve bunu taksite böldü. O taksite ödüyorsunuz. Yani hani gideyim bu ay yüz vereyim, iki yüz vereyim değil de o böldüğü taksite her ay siz onu doktora e, işlem sonrası ödüyorsunuz. Bu beni gerçekten e, şey yaptı. Bu doktoru seçmeme yöneltti. E, ne kadar maddi açıdan iyi olursanız olun, ki tabii ki maddi açıdan da çok çok iyi değilim. E, aylık ödemek benim daha da çok işime geldi diyebilirim. Neyse, bu doktoruma gittim. Tabii ki bundan önce şöyle araştırmalarda da bulundum. Devlet hastaneleri işte tel takar mı? İşte devlet hastanesinde tel nasıl takılır? Bizim buradaki Konya'daki Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde diş bölümünde şey böyle randevu veriyorlar ama işte iki yıl sonra gelebilir, üç yıl sonra gelebilir. İşte diş yapısının bozukluğuna göre daha çok işte işlem uygulanması gereken kişiler alınabilir tarzı şeyler duydum. Ha, Burçin gidip sen işte randevu alıp muayene oldun mu derseniz, hayır, ben gitmedim. Ama giden arkadaşlarım, çevremdeki giden akrabalarımdan duyduğum bunlardı. Sizler de e, öncelik olarak bir devlet hastanesine gidip muayene olabilirsiniz. Daha sonra da duruma göre özeli tercih edebilirsiniz. Neyse, ben doktoruma gittim.
Doktorum önce dişlerime baktı. E, dişlerinize tel takılabilmesi için ilk olarak e, dişinizde hiç çürük olmaması gerekiyor. Bütün dişlerinizin e, çürüklerden arınmış olması gerekiyor. Benim bir tane dişim vardı. O dişim ya çekilecekti ya da kaplama olacaktı. Benim gittiğim doktorum sadece tel tedavisi tak, e, uyguladığı için e, ben bir başka doktora randevu alarak ona gittim ve e, dişimi kurtardı ve kaplama yaptı. Hani çekilmedi. E, kaplama olduktan sonra zaten bir dişimde sorun vardı. Ben tekrar tel taktırmak için diğer doktoruma gittim. Her neyse, tel takılırken hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ağrı, sızı hissetmiyorsunuz. Zaten dişinize uygulanan işlem, şurada gördüğünüz demirler, braketler dişinizin üzerine yapıştırılıyor. Sadece bunu yapıştırırken ağzınıza şöyle bir şey takıyorlar, bir aparat koyuyorlar. O birazcık böyle ağzınızı uzun süre açık tutacağınız için o size sıkıntı yaratabilir ama bende hiçbir sıkıntı olmadı. Dişlerinizin üzerine braketler yapıştıktan sonra şu aradaki teller geçiriliyor. Bu kadar. Yani bir ağrı, bir sızı, hani dolgu yapılırken, kanal tedavisi yapılırkenki gibi bir şey hissetmiyorsunuz. Tabii ki dişinizin bozukluğuna göre tel takıldıktan sonra ağrılarınız, sızılarınız, o ağzınızın diş teline uyumu süreci birazcık sizi zorlayabilir. Ben hiç zorlanmadım. Çünkü benim dişimde çok bir sorun yoktu aslında. Sadece ön dişlerimde eğrilik vardı. Dişlerim olması gereken yerdeydi. Mesela eşimin dişleri de tel tedavisi gerektiriyor. Hatta onunki daha uzun bir süreçte tedavi gerektiriyor. Çünkü dişleri kayık. Yani çene yapısında bir bozukluk var. Herkesin ağız yapısı, diş yapısı, tedavi süreci, tedavi ücreti çok çok farklı bu yüzden. Benimki çok zorlayıcı bir süreç değildi. Ee, hemen hemen benim bir buçuk yıla yakın kalmış oldu ağzımda tel. İki ay sonra çıktıktan sonra bir buçuk yıl olmuş olacak. Ee, bu hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Telleriniz takıldı, evinize geldiniz. Tabii ki doktor size neyi yiyip böyle neyi yemeyeceğiniz, nasıl işte dişlerinize bakacağınız, ne yapmanız gerektiği hakkında orada sizle konuşuyor. Elinize bir tane böyle kağıt veriyor. Ee, ona göre siz de e, ne denir ona? Diş tellerinizle yaşamaya alışıyorsunuz. Diş telleriniz takıldı, eve geldiniz, büyük bir ihtimal e, ağzınızdaki bu fazlalık size bazı sıkıntılar yaratacak, yaşatacak. Ne gibi sıkıntılar? Mesela e, en basitinden ben yaşamasam da bu sıkıntıyı şu an kız kardeşim tel taktırdı. Yani yemek yiyemiyordu, ekmek çiğneyemiyordu. Çorbayla, eti cici bebeğiyle, sütlü falan onunla besleniyordu. Dişleriniz böyle basamayacaksınız, belki böyle bir sızı, ağrı hissedebilirsiniz ama emin olun buna da alışıyorsunuz. Kardeşimin bir iki haftasını aldı buna alışmak. Şu anda maşallah gerçekten yemeklerini de güzelce yiyebiliyor. Size doktorunuz şuraya paylaşacağım. Bu e, diş tellerinizde şurada sivrilikler çıkıyor. Bunlar e, dudağınızı sürtebiliyor, ağzınızda yaralara neden olabiliyor. Bir mum veriyor. O mumu kopartıp oraya e, yapıştırabiliyorsunuz. Daha bir rahatlık size sağlıyor bu. Bazı kişilerde de tel tedavisine lastik veriyorlar. Dişlerin yerine daha rahat oturabilmesi için. Ben lastik de kullanmadım.
Ee, yani benim dediğim gibi kolay geçti aslında bu süreç. Neyse, üst dişime tel takıldıktan iki ay sonra ben dişlerimdeki farkı gerçekten güzelce görmeye başladım. Dişlerim düzelmeye başladı. Bu beni iyice böyle e, sevindirdi ve motive etti. Dedim ki üstler düzelmeye başladı. Alt dişlerim bu sefer gözlerime batmaya başladı. Altlarda böyle eğrilikler olduğu için. Alt dişimde şöyle, yani çok bir eğrilik yok. Sadece birazcık böyle üstler düzeldikçe altlar gözüme batmaya başladı. Dedim ki altı da mı taktırsak, ama şu an için altı düşünmüyorum. Ee, üstler e, bittikten sonra, e, tellerim çıktıktan sonra belki altları da düşünürüm diye düşünüyorum. Her neyse, telleriniz takıldıktan sonra e, güzelce fırçalamanızı yapıyorsunuz. Yemenize içmenize dikkat ediyorsunuz. Ağzınızda çekirdekli yiyecekler e, çıkart, çekirdeklerini çıkartmıyorsunuz ağzınızda ve her ay düzenli bir şekilde doktorunuza randevu alıp gitmeniz gerekiyor. Çünkü her ay bu yapıştırılmış braketler değil ama aradaki teller dişinizin yapısına göre değişiyor. O tellerin her ay düzenli olarak değişmesi gerekiyor. Ama benim arada böyle iki üç kere de braketlerimin yönü değişti. Çünkü benim dişlerim düzelmeye başladıkça ön dişimin biri uzadı. <laughs> Yani birbirinden daha uzundu. Bana dedi ki doktorum, Burçin dedi, ya dedi işlem bittikten sonra hani e, uzadığı için dişini törpüleyelim ya da diğer dişini uzatalım. Ben de e, şey dedim, hani kararsızım, size bırakıyorum dedim. Doktorum dedi ki bence diğerini uzatalım ve ona ben güvendiğim için de diğer dişimde ön dişlerim diğer dişlerime göre daha uzun. Bu benim gerçekten hoşuma gidiyor bu görüntü. Hepsinin dümdüz olmasını gerçekten istemiyordum. Ve benim e, bir süre sonra dişlerim düzeldikçe bir dişimin arasında bir sabah uyandım ki ne göreyim? Çürük. Dişleriniz düzelmeye başladıkça aradaki çürükler ortaya çıkabiliyor, görünmeyen. Hemen doktorum benim bu aradaki teli çıkarttı. Braketler çıkmıyor. Yani dişinizin üzerine yapı, yani yapıştırılan şeyler sabit. Aradaki tellerimi çıkarttı. Ben diğer doktoruma randevu aldım ve ona gittim. O da aradaki çürüğü temizledi. Dolgu işlemini uyguladı. Ben oradan çıkıp tekrar koştur koştur diğer doktoruma gittim ve tekrar aradaki tellerimi taktı. Her ay düzenli doktorunuza gittiğiniz takdirde tedaviniz de uzamayacaktır ve e, güzel bir şekilde de sonuca varacaksınızdır diye düşünüyorum. Dediğim gibi şu anda diş tellerimin çıkmasına bir iki ay kadar süreç kaldı. Diş tellerimi çok seviyorum. Hiç bana böyle bir şey yok. Yani e, görüntü olarak da e, rahatsız edici bir durum da yok. Evet, yememe içmeme daha çok dikkat ediyorum. E, ama e, diş tellerimi de seviyorum. Diş telleri takıldığında ne gibi şeyler yiyemiyorsunuz? Diş telleriniz takıldığında asitli içecekleri dikerek içmeniz, çekirdekli yiyeceklerde ağzınızda böyle çekirdekleri çıkartmanız, havuç gibi sert böyle ısırarak yiyeceğiniz besinleri yememeniz gerekiyor. Çünkü bu braketler kırılabiliyor. Braketler kırıldığı takdirde benim kendi doktorum ücretini alıyor. Diğer doktorlar alır ya da almaz. Hiçbir fikrim yok. Ben braketimi hiç kırmadım. Sadece gittiğimde duvara yapıştırılmış olan yazıyla bu sözü söylüyorum. Ben braketlerimi hiç kırmadım. Ama geçen gün e, randevuya gidip geldikten sonra e, ağzıma e, böyle dikerek bir e, gazoz içme şeyinde bulundum ve tellerimin sızladığını fark ettim. Bu aradaki teli ben en başta braketim kırılmadı ama en başta bu aradaki tellerim aşındığı için pıt dedi ve kopmuştu. O tellerin değişmesi daha kolay ama dediğim gibi braketler kırıldığı takdirde daha birazcık böyle sıkıntılı bir durum söz konusu. O yüzden tellerinizi taktırdığınızda yemenize, içmenize ve diş temizliğinize özen gösterdiğiniz takdirde bence olumlu sonuç alacaksınızdır diye düşünüyorum. Ee, dişleriniz eğri olabilir. Bundan rahatsız olmayabilirsiniz. İlla tel taktıracaksınız diye de bir durum söz konusu değil. Ee, evet, maddi açıdan da zorlayıcı bir şey tel taktırmak. O yüzden fiyat konusunda da bir şey söylemeyeceğim artık. Doktorunuza gidip bence bir fiyat alıp diş yapınıza göre bir muayenede bulunup ona göre doktorunuzla bir yola girseniz bence daha iyi edersiniz. Onun haricinde söyleyeceğim şey ise ne olabilir? Bu kadar söyleyeceğim şeyler. Diş temizliği gerçekten çok önemli. Ben diş temizliğinde daha önceki videolarımda da söylediğim gibi gidip çok pahalı bir diş fırçası ya da çok pahalı bir diş macunu edinmedim. Bana iyi geldiğini düşündüğüm markalardan da diş macunu, diş fırçası aldım. Bence bu süreçte doğru diş fırçalama tekniği önemli diye düşünüyorum. Dişlerimde de her gittiğimde muayenede doktorum gerçekten dişlerime çok iyi baktığımı söyledi. Gerçekten iyi de bakıyorum. Çünkü bir, belli bir emek harcıyorsunuz siz de. Her ay giderek zamanınızı oraya ayırarak bir emek harcıyorsunuz ve e, bence bunu en iyi şekilde yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Umarım sizin de her şey istediğiniz gibi olur. Sormak istediğiniz sorular olabilir. E, ama şu, şu şekilde sorulara ben cevap veremiyorum. Tek dişim eğri, tel taktırsam ne kadar ücret öderim? İşte benim tedavim ne kadar sürer? E, ya da işte e, ne işte böyle sorulara cevap veremiyorum çünkü diş tedavisi kişiden kişiye göre değişiyor. Mesela bir ay randevunu aksatsan e, o senin tedavi sürecin uzuyor. Kendinle alakalı bir şey bu. İşte tek dişin eğri olup diye gidiyorsun. Mesela benim eşimin <laughs> tek şu yanlardaki dişler eğri diye gittik. Görünen sadece iki diş, tel takılsan hemen düzelecekmiş gibi geliyor ama o süreç öyle değil. üç yıllık bir tedavi süreci gerektiğini söyledi doktor. Ee, sağlam dişleriniz çekilebiliyor. Ee, tek diş diye gidiyorsunuz. Dediğim gibi üç dişiniz çekilebiliyor. Bunları bilmiyorum. Ben diş doktoru değilim. O yüzden bence size iyi geleceğini düşündüğünüz bir doktor bulup ona gidip muayene olup bence bu yola girebilirsiniz. Onun haricinde sormak istediğiniz her şeyi bana sorabilirsiniz. Ben size motive edici şeyler söylemeyi gerçekten çok isterim. Zorlanmayan bir insan olarak bu süreçte. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Zorlu bir süreçten geçiyoruz uzun bir süredir. O yüzden kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.